Bu gece de çıktım sokaklara. Kafamı dağıtmak için dolandım, bir çıkar yol bulamadım. Yine gittim bizim meyhaneye, söyledim bir ufak, keser beni sandım. Ama bu deli yüreğe yeter mi? Sarhoş olmak ne ki? Sırılsıklam yanıyorum. Hani yanımdan geçsen, çaksan bir kıvılcım, uçarız birlikte. O biçim bir keyif bugün bendeki. Dertleşmesen, yalnızken de çıkmıyor hiçbir şeyin keyfi. Eskiden çok sağlam içen, beni yarı yolda koymayan bir dostum vardı. Şimdi bir de sevdiğime, bir de ona içiyorum. Eşsiz ve dostsuz kalmak bu olsa gerek. Mahallede beraber top koşturuk, Ayşe teyzenin o elma bahçesini dağıtmadan girmezdik eve.